Üsküdar'da yola koyulacağız şimdi. Çerkezköy, Çerkezköy diyorum ya. Ee, ileri tarafa doğru. Çengelköy taraflarına. Ama şurada ekranın üstü kapatmayın diyor. Şunu bir ayarlamam lazım. Yol uygulamamı başlatacağım da. Evet, yol uygulamamıza başlattık. Yola koyulalım buradan. Üsküdar tarafından e, Çengelköy. Bu tarafa doğru gideceğim işte. Çengelköy müydü orası bilmiyorum da. Çok güzel çok güzel yerler var oralarda. O tarafa doğru gideceğim. Ee, şöyle geçeyim aradan. Şu an cumartesi günü. Karşı tarafa geçeceğim şimdi. Cumartesi günü olduğu için de ee, biraz tur yapmak istedim. Üsküdar'dan biraz ilerleyeceğim. Ardından buradan karşı tarafa geçeceğim vapurla. Ee, Beşiktaş tarafına geçeceğim. Beşiktaş'tan da Bebek taraflarına, Rumelihisarı, Ortaköy Kap taraflarına geçeceğim. Belki oradan Karaköy, Kabataş da yapabilirim, bilmiyorum. Öyle. Bugün güzel bir uzun bir sürüş yapacağım. Karşıya geçeyim de hemen yandan vuralım gidelim biz. Güzel bir gün, sıcak bir gün ama ya tam da güneşin... Aa, şaka yapıyorsun ya. Ha? Güzel. Bir an zinciri bir şey oldu sandım ya. Göz gibi ağaçlık yolların içinden geçiyorsunuz böyle. Çok güzel bir ortam var burada. Hep de deniz kenarından gidiyorsun. Nispeten düz yol. Arada yokuşlar oluyor tabii ki de. O kadarını da bisikletçiler bir şey demez diye düşünüyorum. Tabii Bebek'le burayı ayıran bir yan varsa o da e, Bebek'ten e, Beşiktaş'tan Bebek'e giderken orada bisikletliye hani arada bir buçuk metre mesafe bulundur diye tabelalar oluyordu. Burada o var mı bilmiyorum. Arkadan otobüs geliyor beni bekliyor.
Biraz yokuş tırmanacağız. Tam da yokuş denemez ama yine yokuş sayılır bu ya. Sonra bir iniş olacak. Bugün bir altmış yetmiş yetmiş biraz fazla ama altmış kilometre hedefliyorum açıkçası. Az önce dediğim rotalarda altmış kilometre toplamda olabilecek rotalar. Ya buranın en sıkıntı yanı kesinlikle çok fazla İ E T T otobüsü geçiyor. Belki o sıkıntı olabilir. Heh. İleride bir iniş gördüm ama. Evet. Normalde bunlar yasak tabii ama maalesef insanlar çok rahat bir şekilde yasağın gelmeyeceğini bilerekten bunları yapıyorlar. Kendimi saldım biraz. Oh. Ya buradan ileri gittiğinde çok güzel çay, kahve içecek yerler var. Bak. Ee, çok da sessiz yerlere doğru ilerliyoruz. Normalde İstanbul çok kalabalık yer. Hani çok rahat bir şekilde sessizlik bulamıyorsunuz ama bu ilerlediğim rotada dümdüz ilerledikçe Anadolu Hisarı tarafında çok güzel bir şekilde sessiz mekanlar bulabiliyorsunuz. Ee, çay, kahve belki bulursam ben de bir iç, içerim herhalde, öyle düşünüyorum. Karşı tarafa geçeyim. Geçeyim, bir deniz tarafına gideyim. Şuradan çıkamam herhalde. Çıkarım. Ah, çıktım. Bir kaza yaparak çıktım. Vallahi az kala şey boyluyorum yere. Bir denizi göstereyim biraz. Bisikletim bu şekilde. Görüyorsunuz. Arkadaki çantayı, o arkada çok bir fena büyük oluyor. Yokuş çıkarken zorluyor beni ama olacak o kadar. Bu çantanın içinde her şey var. Çok rahat bir şekilde sırtıma ağırlık yapmadan yapabiliyorum. İstanbul Deniz, İstanbul Boğazı'nı görüyorsunuz. O tarafta da köprü var ama sonradan göstereceğim onu. Şu an maalesef zaman yok.